يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا، يا رب آمن خوفنا.
Allah bizi avare koymasın. Avaralık başa beladır. O sebeptendir ki avarası çok olan memleketler de o kadar fesat var. Büyükler öyle demiş. Allah sırlarını takdis etsin. Molla Nusrettin Efendi'nin de Allah sırrını takdis etsin. Nefsine mukayyet ol diyor. Avare koyma. Sen onu çalıştırtmazsan o seni çalıştırır. Nefis hayra çalıştırmaz. Nefis seni şerle meşgul eder sonra. Öyle tehlikelidir. Bir lahza ama onun için avare koymak gerekmez. Estağfirullah. Feyza feragte fensab. Bir işten farig olursan sakın avara durma. Fa takibiye içindir. Aralık verme. Fensab. Mühim. Çok mühim. Mesele bu. Ayet-i kerimenin bildirdiği. Boşaldın mı ikinci işe saplan. Avara koyma nefsini. Yorulduysan yat. Nevmu zalimi ibadet demişler. Zalimin uykusu ibadettir. Çünkü zulmedecek uyanık durursa bırak uyusun. Nefsi de efendim uyanık bırakma, bir iş yoksa yapacak. Hemen yatıver. Dinlensin. Uyandığı vakitinde tam istidatlı kalksın, dinlenmiş kalksın ki hangi işi yapacaksa hakkından gelir. Dinlenmek mühim esastır İslam'da. Dinlendirmek ve dinlenmek. Dinleneceksin, dinlendireceksin. Dinlenmeyen insan hastadır, rahatsızdır, bunalıma düşer. Bunalır. Mühim kaidedir. Ve uykunun çeşitleri var günde uyunan uykunun en muteberi yatsıdan sonra seher vaktine kadar olan zamandaki uykudur. Vücudun bütün zehirini tasfiye eder, alır, bırakmaz. Onu geçirdikten sonra sabah namazına kadar olan vakittir. Sabah namazından sonra tabii gece yarısını geçirip de efendim şimdiki insanlar, gece hayatına alışanlar, insan tabiatına uygun olmayan bir yolda gidiyorlar. Gece hayatı diye İslam'da bir şey yok.
Gece hayatı milleti çürütüyor. Ne ekonomi bırakıyor, ne ahlak bırakıyor, ne sıhhat bırakıyor. Üçünü birden kökleyiyor. Gece hayatı yaşayan adamın sıhhati yerinde olmaz. Mizacı bozuk. Gece hayatı ekonomik yoldan bizi çökertir. Gece hayatı zaruri değildir. Zaruri değil, zararlıdır. İslam men eder, yasak eder. Onun için aleyhissalatü vesselam akşamdan sonra çocuklarınızı toplayınız diyor eve. Çünkü şeytanların intişar zamanıdır. Dikkat et söze. Şeytanların dağıldıkları, yayıldıkları saattir. Akşamdan sonra gece çocuklarınızı evinize toplayınız. Emir. Yasaktır. Gece hayatı gece rahatlık içindir. Gece hayatında rahatsızdır vücut. Vücudu ayakta tutmaya uğraşıyor o zehirleri içe içe. Ayakta durmak ister. Zoraki durur. Ezer, yıkar vücudu. Ekonomi çöküntüye sebeptir gece hayatı. Vücudun hırpalanmasına, zayıflamasına, çürümesine sebeptir gece hayatı. Ahlaken sukuta, cemiyet nizamının bozulmasına, aile huzurunun berbat olmasına sebeptir gece hayatı. Seher vaktinde uyanır. Kafası da uyanır, kalbi de uyanır insanın seher vaktinde. Akşamdan sonra, yatsıdan sonra vücut kesilmiştir. Dersi almaz artık. Kapasitesi tamam olmuştur. Zorlamaya gelmez. Ve cealnâ nevmekum subâtan. Estağfirullah. Geceyi rahatlık için kıldım diyor Cenab-ı Allah. Uykuyu rahatlık için kıldım. Uykuladığınız vakitte uykuyu def etmeyiniz. Çünkü vücut demek ki ihtiyacı var. Dinlenmek istiyor. Sen kırbaçlıyorsun. Aleyhinedir. Şimdi hap yutarlar, uyanık uyusun diye. Çürütüyor. Çürütüyor, zehir o. Kamçı altındaki at ne kadar yaşar? Onun için vücudu dinlendiren, yatsıdan sonra 4 saat uyusa, 24 saate bedeldir. Seher vaktinde kalk. Mümkünse boy abdesti al. İki rekat namaz kıl. Otur ders aç. Dersini yap. Hıfızdan, hıfzetmekten, zayıflığından hıfzının şikayet eden kimseler.
İmamlardan bazılarına talebe-i ulum sual edermiş, bizim hıfzımız zayıftır dediklerinde, abdeste devam et, misvaka devam et, gece namazına dikkat et. Bir, sonra gözlerine dikkat et. Gözlerini saklamayan adamın hıfzı kalmaz, zayıflar. Onun için eskiden adet seher vaktinde vücut rahat olur, kafası rahattır. Efendim, yatsıdan sonra 2 saatte öğreneceğini yarım saatte öğrenir.